Merhaba, videoma hoş geldin. Evet, nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, çok sağ ol. Evet, bugün yeni bir yapı kapışmasıyla daha karşınızdayım ve bugün yapı kapışmasında yanımda Baydemir abi var. Minecraft'taki pro mimarımızı bugün trolleyeceğiz. Tabii o şu an beni duymuyor, birazdan sesimi açacağım. Şimdi ona bir yanına gidelim. Baydemir abi bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere Minecraft'ta çok iyi yapı yapan birisi. Ben ondan daha iyi yapı yapınca onun şaşıracağını düşünüyorum kesinlikle. O zaman başlayalım. Abi ne haber?
İyidir iyidir. Hoş geldin Yiğit. Bak sana yemek pişiriyordum ben de.
Yemek tavuk 5 lira. Aa! Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ne?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Hayır, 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 hayır. Dur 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 dur.
Aa, bu envanterinden de çıktı. Ya bu ne? Abi anlaşamayız böyle. Yok et. Yok et. Yok et. Şöyle bir incele, mekanı incele.
Evet.
İnceledin mi?
Evet evet.
Mekanı inceledikten sonra ne anladın?
Seni sinirlendirmemem gerektiğini.
Hayır hayır, öyle değil, öyle değil. Şu biraz daha aşağı doğru bak.
Ne?
Aşağı doğru bak.
Bakıyorum.
Ha ha. Şimdi ne düşünüyorsun?
Şey, mavi yün kırmızı yün var.
Abi biraz daha çevir, çevir. Abi tabu oynamıyoruz.
Çevir çevir.
Çevir şunu.
Tamam yapı kapışması var.
Ha ha.
Tamam tamam tamam.
Bu videoyu galiba ilk defa çekiyor. Seninle hiç ciddili kapışmadık değil mi?
Evet hep beni kandırdın genelde.
Evet, ciddi bir şekilde senle en iyi yapıyı yapmaya çalışacağız. Garip bir challenge.
Tamam.
Şimdi ben profesyonel bir mimara karşıyım bu videoda. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Şu an bak, şu an daha videonun sonuna gelmeden yorumlarınızı bekliyorum kimin kazanacağını.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Çok iddialı olduğumu söyleyemem. Genel olarak yapı kapışmasında iddialıyım ama senin karşısında biraz iddiam azalıyor. Ama ben yine de yapabileceğimi düşünüyorum. O zaman bir tema belirleyelim.
Ver hadi hazırım.
Veriyorum, hazır mısın? Bu videoda şehir yapacağız ve bu şehri yapmamız için tam 30 dakikamız var. Hazır mısın?
Hazırım. Başlıyor muyuz hemen?
Şimdi bak, şöyle bir avantajım var. Ben süresel olarak avantajlı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben hızlı yapan biriyim. Sen daha çok yavaş ve fazla detaylı yapıyorsun. Bu yüzden burada avantajlı. Büyük ihtimalle yarım marım bırakırsın. Sen binalar böyle yarım yarım olur. Oradan kazanırım diye düşünüyorum. Benim planlarım bu yönde. Senin ne yapıyorsun? Arkama geçmesene, korkuyorum. Hazırsan 30 dakikanı başlatacağım. 30 dakikamızı yani.
Tamam tamam hadi. Hadi başlıyor başlat.
3 2 <laughs> Öyle şapşal gibi durmam benim çok komiğime gitti de, pardon.
Hadi. Sen <laughs>
Tamam biraz.
Abine şapşal mı dedin?
Hayır hayır, estağfurullah estağfurullah, şaka yaptım. Hadi bir şeye bak. 3
Hadi.
Şaka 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 şaka, vallahi bu sefer gerçekten sayacağım. 3 2 1 ve başladı. Evet, 30 dakika süren başladı abi. Ben arada bir sesimi kapatıp açacağım izleyicilerle konuşmak adına.
Tamam tamam tamam.
Çünkü sana kopya vermek istemiyorum. Sana herhangi bir bilgi vermek istemiyorum. Arkadaşlar tabii yani ben temelde bir şehir yapacağım ama temel amacımız bu videoda tabii ki Baydemir abiyi delirtmek ve trollemek olacak. Baydemir abi bu arada 40 yaşına bastı herhalde. 40 yaşındaki bir insanı kolayca sinirlendirebilirsiniz. Böyle bir yöntemimiz var. Ne kadar yaş büyürse o kadar fazla sinirleniyor insanlar. Şimdi bir şehirde olması gereken ilk şey bence şerit, yol. Tamam mı? Bir şehri yolun üzerine kurarız. Şimdi böyle yapıyorum. Burayı tamamen siyah yün yapacağım. Gördüğünüz gibi bunun... Ben şeridimi siyah ve sarılardan yapmayı seviyorum. Bu yüzden böyle yapacağım. Şöyle. Bakalım bu bir şerit oldu mu? Evet, bence gayet güzel bir şerit yaptığımızı düşünüyorum. Tamam. Belki sonra beyazı çevirebiliriz. Baydemir abi ne yapacak bir bakalım ona. Evet, Baydemir abi...
Şehir köy sandı herhalde, köy sandı. Abi, yaşlılık var ya arkadaşlar, yaşlılık olduğu için Baydemir abi köy sandı, köy yapıyor şu an. Neyse iyi, temaya uygun yapmazsa sonuçta biz kazanıyoruz. Böyle bir avantajımız var. Ben şu şeritlerimi bitireyim. Sonra şeritlerin yanlarına şehrimi kurmaya başlayayım. Ve tada! Şeritlerimiz tamam. Şimdi bir tane araba mı yapsak? Tamam, bir araba yapmayı deneyeyim şimdi. Yapabileceğim konusunda çok emin düşüncelerim yok ama bence bu 3 blok bize araba yapımı için yeterli. İlk önce tekerleklerini yapmamız lazım daha kolay olması için. Ben minimalist bir araba yapacağım. O yüzden tekerleklerini falan çok büyütmüyorum. Şöyle yaptık. Bunlar farları arabamızın. Evet, Türkiye bayrağı. Az bayrakları! Evet, Türkiye arabası yapıyorum çünkü herkesi etkilememiz lazım. Şöyle arabanın arkasını şöyle yapabiliriz. Araba nasıl yapılır ki? Yani bu zor bir işlem ama arabanın her zaman tabii ki penceresi olur. Arabanın camını yapalım. Bizimkisi de Minecraft arabası olsun. Şöyle ev tasarımı gibi. Şoförümüzün önünü görmesi için camlara ihtiyacımız var. Şöyle yanları da yapalım. <laughs> Evet. Büyük bir sıkıntı var. İçinizden geçenleri biliyorum şu an. Editör abi, senin içinden geçenleri biliyorum. Lütfen öyle şeyler deme bana, tamam mı? Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ya işte ne olur ki başka arabada? Tamam, teker var, kaportası var, içi yok. İçini yapalım. Tamam, içini yap. Bak tamam, sorunu bulduk. Sorunu bulduk. Sorun içini yapmamamızdı. Şuraya bir tane merdiven koyduğumuzda bir tane de çit koyarız. Bu da direksiyonmuş. Hadi bakalım. Şöyle kapatırız. Tam yolculuk için her yere sandalye koyalım. Tamam. Kapattık ve gördüğünüz üzere artık bu bir araba. Ben niye bu yapıyorum ya ben? Demir abi.
Allah efendim hoş geldin Yiğit.
Ha, korkuttun mu?
Bir tık evet beklemiyordum.
Abi ne yapıyorsun? İlk mesela şehirde ilk ne yapıyorsun?
İlk önce binamı hazırlıyorum yavaş yavaş.
Ne binası?
Onun haricinde etraf düzenini. Normal bina işte böyle dairelerin olduğu bir bina.
Ha, apartman gibi bir şey yani.
Ha, evet. Sen ne yapıyorsun peki? Biraz sen anlat.
Ben sana doğru bir şekilde ne yaptığımı söyleyeyim mi? Çok ciddi bir şekilde.
Evet.
Abi ben araba yaptım yolun üzerine.
Oy.
<laughs> Aynen araba.
Benim aklıma gelmemişti.
Evet çok güzel bir arabam oldu bu arada. Bakayım. <laughs> Evet, bayağı güzel bir arabam var. Onun dışında o kadar yani. Ben araba ve şerit yaptım daha.
Ha, güzel. Ben Allah.
Abi bu arada sen kaç yaşındaydın?
Yiğit 30 yaşındayım.
Ben sana videoda 45 dedim ama izleyicilere sorun olur mu?
Ayıp değil mi lan?
Tamam, 30'u keseriz, artık 45 yaşındasın.
Hayır o
Abi tamam bak. Yaşlının verdiği...
Yiğit sunucunda lag mı var?
Hayır, sunucumda hiçbir şey yok ve yaşlının verdiği şeyle biraz sinirlisin sen, onu fark ettim.
Yo ben sinirli değilim. Ben build yaparken sinirliyim biliyorsun ki.
Bak seninle tanıştığımızda 29 yaşındaydın, tamam mı? 29 yaşında bana daha az kızıyordun.
Evet.
Artık 30 yaşına girdin, bana daha fazla kızıyorsun. Sunucun chickenhw.com. İzleyiciler de girebilir yani. Çok kaliteli bir sunucudur. Benim sunucumdur kendisi. Öyle yani.
Niye?
Bir selam vereyim dedim.
Ha, iyi yapmışsın. Bence
Sen kardeşine şimdi bir ipucu ver. Ne yapayım ilk? Ne yapılır mesela?
düşmanıma su vermem.
Abi düşmanın oldum yani. Şimdi düşmanın oldum yani.
Zaten düşmanımsın. Seninle yarışmıyor muyum?
Abi tamam da yani laf yani biz video adına yarışıyoruz yani. Sonuçta abi kardeşiz ya biz.
Tamam işte abi kardeşiz ama işte hani şu an yarışıyoruz. Sen benim düşmanımsın şu an.
İyi abi, benim düşmanım olmak çok istemezsin ama yani ben sana söyleyeyim de.
Sen o bu, Yiğit o ne?
Ne?
Burada uçan balta gördüğüme yemin edebilirim.
Abi sen iyice hayal görmeye başladın ha.
Yiğit. <laughs> Bak trollüyorsan keserim seni.
Abi balta ne alaka baltayla?
Gördüm.
Abi halüsinasyonu da görmeye başladın.
Hayır gördüm Yiğit.
Yaşlılık başa vurdu vallahi iyice ya, delirdirdi.
<laughs> Hayır seni gördüm. Gider misin buradan? Kopya çekme.
Yok, yokum ki orada.
Hayır buradaydın gördüm. Kandıramazsın beni şu an.
Hayır görmedin. Yok, yokum.
<laughs> Gördüm diyorum Allah Allah.
Arkadaşlar ya
İyice beni deli belledin ya.
işte dediğim gibi hem mimar hem yaşlı, ikisi de birleşince böyle şeyler ortaya çıkabiliyor. Zaten siz görüyorsunuz yanına gitmedim falan.
<laughs> Allah Allah.
Yapabilecek bir şey yok yani.
Yiğit buradaydın gördüm diyorum Allah Allah.
Abi adına üzüldüm yani, ne diyeyim ki? Şimdi Baydemir abinin hareketlerini kısaltacağız, kısaltlayacağız. <laughs> Baydemir abi bir süreliğine hareket edemeyecek.
Yiğit.
<laughs> Efendim.
Ha da buradaymışsın tamam.
Ha, benim mazeretim var, asabiyim ben zaten.
Gittin sandım ya. Sen niye asabisin ya?
Mazeretim var çünkü.
Ne için? Hareket edemiyorum.
Mazeretimi söylemem sana. Herkese mazeretimi söylersem mazeretimi ne anlamı kalır? Bu arada abi 10 dakika geçmiş, 21 dakikamız kaldı.
İşte mazeret. Tamam güzel.
Neler düşünüyorsun?
Bitireceğime inanıyorum. Bu sefer tam yapacağımı düşünüyorum.
Abi sen var ya, senin bir build'i bitirebilmen için sana bir saat falan vermemiz lazım bence.
Biliyorsun. Evet. Ben çoğunlukla yavaş yaptım doğrudur.
Doğrudur. <laughs> Tamam. Yine sesim kapalı, o zaman Baydemir abinin biraz yapısını silelim ama şeyi gördüm. Tamam, elimize balta almamamız lazım. Şöyle etrafından dolaşarak yapacağım. Şu komutları girdikten sonra işimiz bitti. Hazır mısınız?
Kulağımda cevapsız çınlamalar.
Aynen. Ne hangi şarkı o?
Abi <laughs>
Hangi şarkı abi o?
boş ver boş ver. Ben sen yoksun diye rahat rahat şey diyordum. Gider misin? <laughs>
Ay, sen beni istemiyorsun yani.
Bir tık istemedim şu an evet.
Kapatayım videoyu gideyim abi ben o zaman. Ben anlamadım yani.
Sen bilirsin bir şey diyemeyeceğim. Sonuçta ben senin ziyaretçinim şu an. Ayıp.
Ziyaretçi şey...
Ne?
Aramızda ziyaretçi ev sahibi lafı mı olur ya?
Olur. Ben misafirin değil miyim?
Olmaz işte ya. Olmaz işte ya.
Şu an senin kanalında misafir değil miyim?
Hayır. Sen de benim kanalımın bir ortağısın.
Evet doğru.
Şaka yaptım abi, hemen dışıma varma.
Ne bileyim. Yiğit, binamın yarısını geri getirsene.
Efendim.
Bak burada olduğunu görüyorum.
<laughs> Hayır, görmüyorsun.
Görüyorum <laughs> Yiğit.
Görmüyorsun.
Yiğit binamın yarısını geri getir.
Yok ne, ben bir şey yapmadım ki.
Yiğit gördüm yarısını geri getir. Bak şimdi buraya kaçtı bak bak. Yiğit şunu geri getir hadi.
Ben yapmadım cidden ama. Video dışı söylüyorum bunu.
Şey Arda falan da yok.
Ha, bilmiyorum, bakayım araştırayım. <laughs> Bak video dışı deyince de hemen yumuşuyor, hemen şey yapıyor. Tamam ben yeni taktiğimi buldum. Bir şey yaptığımda, yakalandığımda video dışı diyeceğim. Allah Allah. Bir şey ya, komut giriyorum 10 saniye sonra geliyor. Neyse. Velhasıl kelam. Yaşasın İslam.
Blue.
Kaçıncı binanı yapıyorsun? Ben dördüncüye geçtim.
Nasıl dördüncüye geçeyim imkanı yok.
Niye? Kaç dakikada yapman gerekiyordu ki?
Normalde ben şu an ilk binamı bitirmek üzereyim.
Daha ilk binanı bitti, yeni bitirdiysen sen <laughs> bitti yani işin. Vallahi ben sana söyleyeyim.
Oh, hayır.
Arkadaşlar şu an yine sesimi kapattım. Şu an yapı yapmamamın sebebi arkadaşlar Baydemir abinin boyutlarını kopyala yapıştır yapacağım kendim ama şeylerini, bloklarını değiştireceğim. Yani yapı aynı olacak ama blokları tamamen değişmiş olacak. Bakalım kendi yapısı olduğunu anlayabilecek mi? Çok merak ediyorum.
Ya beni iyice deli ettin, cevap versene.
Ne oldu abi?
Diyorum ya sunucuya neden böyle oluyormuş sordun mu diyorum Arda'ya.
Sordum.
Ne diyor?
Bir şey demiyor, cevap yok.
Yani tabii ki de.
Saygı duyuyorum.
Peki sen kopya çeker miydin Yiğit?
Çekerdim.
Yiğit,
Efendim?
evimin alt katını geri getiriyorsun. Bak set çekildiğini anlayabiliyorum.
Şu an Undo yazdım.
Gerizekalı değilim. Geri getir.
Benim binam silindi.
Hayır, yalan söyleme.
Şu an binam siliniyor.
Getir şuraya. Getir şuraya.
Ha ben yapmıyorum.
Tam o zaman Redo yaz, geri gelsin. Undo'ysa çünkü.
Yazdım olmadı hiçbir şey. Benim binam gidip geliyor.
Redo 5 yaz mesela.
Abi benim binam oynaşıyor.
Redo 5 yaz.
Abi olmuyor.
Redo 5 yaz. Konuşmayacağım. Sinirleniyorum. Kalbini kırarım.
Abi videodayız, konuşman lazım. Ne demek konuşmayacağım?
Hayır hayır hayır, konuşmayacağım.
Abi konuşacağız.
Kalbini kırarım.
Konuşacağız.
O zaman şu yapımın altı geri gelsin, konuşalım.
Abi ben bir şey yapmadım ki.
Tamam, ya binamın altı olmadan yarışmaya devam edeceğim o zaman.
<laughs> Nasıl yani? O ne demek?
Bildiğin binamın altı siliniyor.
Niye?
Çünkü trollemeye çalışıyorsun Yiğit.
Allah Allah, ben yapmıyorum ya.
Kim yapıyor oğlum?
Abi gerçekten delirttin ha. Yapmıyorum ya.
Tamam, kim yapıyor?
Abi bak.
Gel yanıma, yanıma gel o zaman.
Tamam. Yanına mı geleyim?
Evet.
Ama kurallara aykırı.
Yiğit sen bunca yapı kapışmasında hiç kural dinlemedin.
Abi şey.
Şimdi mi ilk defa?
Abi bak.
Hı.
Bir video dışı söylüyorum. Cidden yapıyorum. Cidden ben yapmıyorum ya. Şey video çekiyoruz, yapı yapıyoruz işte iki hangimiz daha iyi falan diye. Videomu bozuyorsun. Ben yapmıyorum.
Yiğit ben de yapmıyorum abicim. Ben niye kendi kendime trolleyeyim? Salak mıyım Yiğit?
Abi ben bir şey yapmıyorum ama ya. Cidden yapmıyorum yani. Ne kadar kötü bir izlenim bırakmışım insanlarda ya.
İyi sen yapma Yiğit, tamam.
Teşekkür ederim. <laughs> Abi Baydemir abinin tepkilerine bayılıyorum ama bak yani. Bayıldığım şeylerden bir tanesidir yani Baydemir abinin tepkileri. Neyse bakalım bir kataloğumuza bakalım. Uzun zamandır katalog incelemesi yapmıyoruz. Tabii Baydemir abiye şey yapabiliriz. Blok kıramamasını sağlayabiliriz. O şimdi build yapıyor ya, o sevmeyebilir onu. 30 saniye boyunca blok kıramasın Baydemir abi. Bakalım ne olacak. Blok kırmaya ihtiyacı yok ama şu an çok yanlış bir zamanda yaptık herhalde onu. Hadi bir şey kırmaya ihtiyacı olsun hadi. Aa kıramıyor, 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 kıramıyor. Blok kırmasan geldi.
Blok kuramıyorum. Dur sakinim.
Blok mu kıramıyorsun?
Sakinim bir dakika dur. Dur. World Edit'le silebilirim.
Blok niye kıramıyorum be?
Bana getirdiğin her karşı engeli aşacağım Yiğit. Hiç umurumda değil.
Ben yapmıyorum ki.
Sen yapıyorsun. Sana artık güvenim gittikçe azalıyor.
Allah Allah, ben yapmıyorum diyorum hala.
Bir yerde şey patladı. Yiğit sunucuda şeyler açık mı?
Ne?
Patlama.
Bilmiyorum ki. Deneyeyim mi?
Hayır açıkmış Yiğit, tamam. Tamam. Burası nasıl patlayabilir? Yıldırım düşünce bir yer patlıyor mu?
Creeper patlatır ya. Mob doğuyor ya.
Doğduğunda patlayabiliyor mu? İlk defa duyuyorum şu an bunu çünkü.
Ha, düşük bir şansla patlıyor ya böyle %0.001. Oha, sana mı denk geldi?
O şansları bilmiyorum diye beni yemiyorsun değil mi?
Yok yok, gerçekten böyle bir şey var yani. Ben de bir tane bilgi videosundan öğrendim. Doktor Volage.
Mustafa mı çekti videoyu?
Ha, Doktor Volage'de var öyle bir şey.
Hmm.
Videoyu çok kısa bölüyorum. Bu videonun şifresi troll. Yorumlarda troll yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Ayrıca bu video 4000 like gelirse Baydemir'e büyük bir troll sürprizim var. Aramızda kalsın.
Nasip olursa ikinci binama geçebilirim bence.
<clears throat> Oha la, nasıl daha ikinci binada yeni mi geçeceğiz? 10 dakika kaldı.
Senin yüzünden.
O senin yüzünden ben 5.
Ve şu an sinirleniyorum.
binama geçtim. Şaka sanıyorsan değil yani.
Bir saniye, garip bir şeyler yapıyorum şu an. Ben kendi kendimi trollemeye başladım bir saniye.
<laughs> Sana bana suç atıyorsun.
<laughs>
Yaşlandın abi, yaşlandın. Vallahi yaşlandın.
Senin yüzünden.
Ben <laughs> çok da gencecik değildin de.
Tanıştığımda gencecik insandım oğlum.
Hani birazcık diyelim.
Genceciktim oğlum, 29'daydım.
Yok yok canım, hiç gencecik değildin.
<chuckles>
Hiç gencecik değildin. Ama olsun. Ben seni yine de seviyorum yani.
Sen ama sen de yaşlandın biliyorsun değil mi?
Yok canım. Ben nasıl?
Hayır, şimdi ben yaşlanıyorsam seninle tanıştıktan sonra sen de benimle tanıştıktan sonra yaşlanıyorsun işte.
Yok, yanlışım var, araştırmanı öneririm. Abi sen benden yaşlı değil misin? Nasıl benden daha mal oluyorsun? <laughs> Ya öyle demek istemedim. <laughs> Öyle demek istemedim de yani.
<chuckles> Ama söyledin. Şimdi kalbini mi kırayım?
Ama öyle demek istemedim işte yani.
Hayır, hayır dedin ama.
Ama sonuç olarak benim demek istediğim şeyler önemli değil mi?
Şu an değil. Şu an seni ciddiye alamıyorum çok fazla. Beni trolleme korkusundan dolayı yarış yapamıyorum.
Abi özür dilerim yaşadığım için.
He?
Tamam, ben biraz arkadaşlar bu anlatıp geliyorum o zaman.
Kime?
İzleyicilere.
Sen.
Ha, ne oldu?
Ne yapabiliyorsun ki? Ne anlatıyorsun insanlara Yiğit? <chuckles>
Abi niye? Abi.
<laughs>
Abi o zaman bana Sededet abi gönder.
Bilmiyorum.
Ama sen abi bunu hak ettin şimdi. <laughs>
<laughs> Sen bana eşek mi dedin?
Abi bunu hak ettin ama. Hayır hayır, öyle demek istemedim. Öyle demek istemedim. Abi linç yiyeceğim abi. Yaşlı adama ne yapıyorsun diyecekler. Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım hadi. <laughs> Tamam, eşeğe de çevirdiğimize göre ama eşeğe çevirdiğimizi çok alamadı. Tamam, şimdi bak, Baydemir abinin yapısında binasını kopyaladık. Şimdi bu binanın bloklarını değiştireceğiz ki anlamasın. Şimdi Mood olabilecek en çirkin blok kullanmış Baydemir abi. Hemen buna müdahale edelim. Bir değişiklik yapalım ve bu bloktan yapalım. Tamam. Böyle diyoruz. Şöyle diyoruz. Bence böyle çok daha güzel oluyor bak. İzle. Of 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 of.
Şu build'in yakışıklılığına, şu build'in güzelliğine bakar mısınız? Bu neymiş? La bu bundan daha da çirkin bak. Ne kadar çirkin bloklar kullanıyor. Ya Baydemir abi ne yapıyorsun ya? Ya ikisi de birbirinden çirkin. Tamam, düzeltelim hemen. Hemen düzeltelim. Hemen düzeltelim. Ha. Tamam, yaptım. Heh, şöyle <clears throat> iyice bir düzenleyelim. Tamam. Şimdi buz bunu çok belli eder. Aa dur dur dur, merdivenleri değiştirmemiz lazım. Tamam, merdivenler. Merdivenler de tabii ki aynı bloğun merdiven hali olacak. Yani Red Sandstone Stairs yapıyoruz orayı da. Sihirli komutlarımı giriyorum arkadaşlar. Sakın evde denemeyin bunları. Denemeyin, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Şöyle hop, merdivenlerimizi değiştirdik. Gördüğünüz gibi bakın hiç sırıtmıyor. Hiç bakın Baydemir abinin bu build'ine 1 gram benziyor mu? 1 gram. Bence benzemiyor. Şurayı da aynı şey, aynı bloğun slab'ini yapıyoruz ve artık bundan sonra hiç sırıtmıyor. Bence bu çimenlere de kum yapabiliriz. Öyle düşünüyorum. Evet, çimenlere de kum yaptık. Abi çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bak 1 gram anlaşılmıyor, 1 gram anlaşılmıyor. Tamam, bir yerde bir sıkıntımız var. Buzları ne yapalım? Buzları da ben bir taktik öğrendim gizli bilgiden. Binanın içini yapmak istemiyorsan bina olması anlaşılması açısından pencereleri siyah yap. Siyah yün. Bunları da siyah yün yapabiliriz. Buzları da hemen siyah yün yapıyorum hızlı hızlı gizli komutlarımla. <laughs> Oğlum bu Baydemir abi yapısından daha iyi oldu. <laughs> Bir şey diyeceğim, gerçekten daha iyi oldu Baydemir'in build'inden. Dur bakayım ne yapmış. Aynı yapıları kullanıyor böyle. La bu serbest değil. Bu serbest değil. Bu serbest değil. Tamam. Halledeceğim. Tamam, çok az bir süremiz kaldı bu arada arkadaşlar. Hızlıca yetiştirmeye çalışacağım. Bence oldu. Bakayım aynısı mı? Şu sarı, şu çizgiler yok, onu da hallederiz diye düşünüyorum. Ve tada! Evet, Baydemir abinin alanının aynısını kopyaladım. Şimdi yapmamız gereken şeyler bu evi 4 tane yapmak. Bir şuraya, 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 şu şekilde 4 tane bu evi yapacağız. Sonra ardından biraz daha blok değiştirme işlemleri. Şu yolların bloklarını şeridim gibi yapacağız ve ardından tamamız. Bence anlamayacak. <laughs> Bence anlamayacak. Bakalım anlayacak mı, çok merak ediyorum. Şuraya da bir yapıştırma işlemi yapalım. Bunu tekrar kopyalayalım. Ve son olarak tak. Evet, yapılarımız hazır. Gördüğünüz gibi <laughs> Baydemir abinin bu build'inden tamamen farklı. Ağaçları alamadık. Ağaçları tamam, ağaçları ben yaparım. Ağaçları da ben yaparım. O zaman çok sırdır çünkü ya onları da on kopyalarsam tamam. Şimdi binalarımız tamam. Binalarımızda eksiklik bir şey yok. Şimdi anlaşılacak şeyleri şöyle bir kırayım. Buzların olmaması lazım. <laughs> Abi yanlışlıkla Baydemir'in takım rengini belli eden mavi şeridi de kopyaladım. Bunu bir düzeltelim. Bunların da olmaması lazım. Evet, bakalım bir sıkıntı var mı? Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel bu build. Girişler biraz yanlış yerde. Girişler burada olması lazım. Tamam, girişleri taşıdık. Şurayı kapattık. Bak çok çok profesyonel çalışıyorum. Şimdi gri yünü siyah yünle değiştirmem gerekiyor. Ve açık gri yününü de sarı yünle değiştirmem gerekiyor. Evet, burası da oldu. Şurada. Çok az zamanımız kaldı. Hızlı yapmam lazım. Tamam. Aa, burayı yapamamışım. Tamam. Oley, burası oldu, tamam. Şurayı siyah yapalım. Şuraya ağaç, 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 bone meal aldım.
Büyüttüm. Aldım. Büyüttüm. Aldım. Büyüttüm. Yeşil ay oldum. Tamam, ağaçlarımız hazır. Başka anlaşılacak bir yer. Zemin cobblestone değiştirdim. Cobblestone'u smooth. Yani yumuşak taşla değiştiriyorum. Buraya en uyabilecek taş şeylerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi bayağı da uydu. Şunları değiştirmem lazım. Hemen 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 hemen. Bu arada <clears throat> Baydemir abiyle konuşayım hemen. Abi.
Efendim Yiğit, hoş geldin.
Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun?
Bitirmek üzereyim. Senden ne haber, nasıl?
Abi ben de çok bitirmek üzereyim.
Ciddi misin ya?
Evet. Niye ciddi olmayayım ya?
Oğlum sen nasıl yetiştirdin ya?
Bitti bitti. Neredeyse, hatta benimkisi bitti. Son rötuşları atıyorum yani.
Allah Allah.
Yani seninkisi ne durumda yani?
Benimki de bitmek üzere gibi duruyor ya.
Emin misin? Abi süremiz var ya, çok az kaldı.
Niye emin olmayayım Yiğit?
Haberin olsun yani.
Ne kadar? Ne kadar süremiz kaldı?
2 dakikamız kaldı.
İyi iyi, tamam, bitmek üzere.
2 dakikada biter mi seninkisi?
Biter gibi ya.
Benimkisi bitti sayılır ya. Bakayım yapılacak başka bir şey var mı? Şöyle iyice bir detaylı bakayım. Sanırım başka bir sorun yok. Evet, sende durumlar nedir? Dinliyoruz, sendeyiz.
Yani şimdi 3-4 tane bina yaptım.
Hı hı.
Bu binaların ortasından geçen bir yol yaptım.
Hı hı.
Araya süslendirme için şey yaptım, ağaçlar koydum. Onun haricinde bir de yaya yolu yaptım. Yayaları da unutmamak lazım doğal olarak. Onun haricinde başka şu an aşağıya taksi durağı olan bir tane bina yapıyorum. Öyle,
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu kadar mı?
öyle. Şu an öyle gidiyorum, evet.
Tamam. <laughs> G'ye geçince blokları değiştirmeyi unuttuk. Ne kadar böyle saçma. Çok anlamsız. Ya bu renkler uymadı. Bu renkler uymadı. Ne yapacağım? Neyse, bir şeyler deriz. Bir şeyler deriz. Bir şeyler uydururuz bence. Kesinlikle buna bir bahane bulabiliriz diye düşünüyorum. Hadi. Ha gayret. Hayır. Bakayım. Artık son 50 saniye. Son 50 saniye. Abi son 50 saniye.
Allah. Tamam. Da niye bu kadar enerjiksin sen ya?
Abi 50 saniye.
Tamam, niye bu kadar enerjiksin onu söyle.
Abi video çekiyorum.
Tamam ben de videoda varım da niye bu kadar bağırıyorsun Yiğit?
Ama videoyu çeken sen değilsin.
Gene geldin. Ya, doğru.
Mr. Beast. Yok yok, onu öyle <laughs> hayır.
Ne alaka lan?
Öyle demek istemedim. Ama Mr. Feed Festivals. Tamam, hadi hadi anla işte. 19, şaka yaptım, 19 değil. 19, 18, 17, 16 süren bitiyor abi. Hızlı olman lazım.
Tamam.
Son rötuşlarını yap, hadi hızlı ol.
Tamam.
Hadi.
Tamam, sakin ol.
Abi.
Sakin ol. Sakin ol.
Abi.
Sakin ol. Sakin ol.
Bitiyor.
Elimi yap.
Bitiyor.
Bir dakika dur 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 dur.
Bitiyor.
Yiğit, sana çok önemli bir şey demem lazım.
Ben yapmıyorum.
Sana çok önemli bir şey demem lazım.
Ben yapmıyorum.
Sana çok önemli bir şey demem lazım.
Söyle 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 söyle, çabuk söyle, çabuk söyle, bitiyor. Bitti.
Yiğit.
Bitti. Abi bitti.
Tamam, bitebilir, sakin ol.
Evet. Bitti mi? Hazır mısın?
Yiğit yapım.
<laughs> Ne? O çok mutsuz söyledin. Ne oldu?
Yiğit yapım.
Ne oldu?
Yapım silindi.
Nasıl yani?
Yapım silindi.
Abi niye bu kadar mutsuzsun? Ne oldu? Nasıl silindi yapın?
Yiğit yapımı sildin.
Hayır, yapını silmedim.
Ne oluyor lan? Patlama sesi geliyor. Evet. İlk sen mi geleceksin, ben mi geleyim?
Video sahibi sensin, ne dersen o.
<coughs> İlk sana gelelim. Bence.
Okey.
Tamam. Geliyorum, hazır mısın?
Evet hazırım.
Bak. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gel.
3 2 1 ve... Abin sakin olsana biraz.
Yapım.
Selamünaleyküm. Evet. Ve karşınızda benim. Bu mu şehir? <laughs> Bu şehir mi şimdi? <laughs>
Beğenemedin mi? Bence çok güzel.
Beğenemedim.
Bence çok güzel.
O baya kötü olmuş abi ya.
Hayır.
Neyse gel tam dolaştır beni.
Senden
Dolaştır, şehrini dolaştır.
gel benimle. Burada üçüncü, dördüncü boyutu anlattığım bir yapı. Aşağısını özellikle böyle yaptım.
Hı hı.
Burası işte realistik gözükmesin diye böyle hani sanki bir patlama her an patlıyormuş gibi bir şey gösterebilmek için kendim bir saati olarak yaptım.
Evet evet. Hı hı.
Üst tarafın hayır. Ha ya
Abi pardon pardon, elim çarptı, elim çarptı ya. Abi bak bir de şöyle düşün. Yeni bir tema, ele geçirilmiş şehir. Öyle düşün bir de bak. Ha. O perspektiften düşün.
Yiğit, şansını zorlama abiciğim.
Ne oldu, ne oldu la?
Yani bir şey yok. Şansını zorlama sadece.
Abi sanki gelip bunu patlattım yani.
Yani kalbini kırayım.
Sen de abartma hani. Sanki gelip şunları patlattım falan hani sen de. Yani tam bunları patlatsam neyse de. Ya bunları patlatmadım ki ben. Değil mi? Ha? Hı? Hı? Hı?
Yiğit neden böyle yapıyorsun ya?
Abi tamam da bunu patlatsam tamam da yani bir şey yapmıyorum ki zaten. Yani şunu patlatmıyorum ki yani. Ben yapmıyorum ki. Baksana bir hata sunucuda oluşan hata sonucu bir sorun olmuş yani. Bilmiyorum, belki şöyle mi yapsak düzelir? Belki şöyle yapsak düzelir yani. Öyle bir bakmak lazım. Bakayım. Aşağıda tabela var. Bayern 06'nın yapısı imzasını bırakmış.
Evet.
<laughs>
Evet. Beğenemedin mi? Niye evimi patlattın?
Abi yani şey bilerek olmadı. Hani ben patlama kapalı.
Ya nasıl bilerek olmayabilir ya?
Abi ben patlama kapalı sandım.
Oğlum TNT'ni alıp koyup çakmağı da yanına koyup bilerek ve isteyerek yaptığını kendin söylüyorsun zaten. Niye yaptın?
Abi patlama kapalı sandım, o yüzden yaptım.
Hani troll sözü bu?
Abi patlama kapalı sandım, patlama kapalı sandım.
Senin yapına ne zaman geçeceğiz?
Geçeceğiz abi de yani bu ne oldu, böyle bir şeyler oldu buraya. Abi patlama
Bence ben kazandım hala. Bu haliyle senden kazanacağına eminim bu arada. Yeter Yiğit, tamam, daha fazla konuşmuyorum. Bence senin yapına geçelim.
abi patlama da kapalı san, tamam abi gel ya. Üf, tamam.
<laughs> Şimdi başlıyoruz, benim kopyaladığım yapıyı görecek. Açıyorum hazırsan kapıyı.
Evet.
Ve tada! Chicken Holmes'in şehri. Abi, konuşsana.
Of.
Ne oldu? Beğendin mi?
Allah Allah. Çok tanıdık geliyor sanki bana.
Abi.
Yiğit gel bir izleyelim şu bir yapı kırma şeyi versene bana.
Neyi izleyelim? Yok yok, vermem vermem. O şey.
Şurada bir delik açsana.
Açmayacağım.
Aç aç.
Yok yok.
Aç.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Aç.
İçini yapmadım ki.
Hayır tamam yapmadığını biliyorum.
Hayır.
Merak ediyorum. Ne bloğu kullandın?
İçini yapmadım, içini yapmadım.
<laughs> Açar mısın?
<laughs> Hayır abi, içini yapmadım. Bak içine bak, giremiyorum bile.
Tamam, tamam aç aç delik.
Giremiyorum. İçine giremiyorum. Bak girmeye çalışıyorum. Yok olmuyor yani. <laughs>
Tüm yetkilerimi almış.
Olmuyor olmuyor anla. Ya olsa zaten sana şey diyeceğim yani ama olmuyor hani, anladın mı?
Anladım.
Yetkini de almadım yani şey.
Aa, bak buradaki şeyler ne kadar çok benim yapılarıma benziyor böyle.
Hayır abi, neresi? Bak burası Mr. Beast Feastables şeyi geçidi. Ne oldu? Nasıl yapmışım abi? Gerçekten benim build'imi değerlendirir misin?
Yiğit adeta benim yapı tarzımla birebir yapmışsın biliyor musun? Seninle çok mu zaman geçiriyoruz acaba?
Abi ya ama şey... Evet, çok zaman geçirdiğimiz için abi kardeşin yapıları benzer yani.
Ne tesadüfse onu da doğru yapıştıramam.
Abi ne oldu? Ne oldu sana?
Yiğit ya gerçekten mi?
Ne yaptım?
Öldürdün.
Hayır ya, ben yapmadım.
Sen yaptın. Senden başka birisi mi var ya?
Hayır ben yapmadım ya.
Kim yaptı?
Bak. Bizim Hüsamettin var, gizli hayalet.
Sunucuya giremiyorum daha.
Nasıl girersin girersin. Bir daha dene, bir daha dene.
Yok girilmiyor. Bana bir dakika diyor buradaki çıkan. Ha.
Bir daha dene, bir daha dene. Hoş geldin abi, ne haber ya? Bir an kayboldun sandım.
Dur. Ha, tamam geldim geldim.
Evet.
Yapıları aha, bence benim yapım daha güzel.
Nasıl? Nasıl ya? Senin yapın yok ki.
Var.
<laughs> Bir de bok bloğu kullanmıştın, haberin olsun yani.
Çamur bloğuna bok bloğu mu dedin?
Ha işte çamur bok aynı şey. Bu arada şu binaları boş ver.
Seni bok bloğuyla yendim o zaman. Seni
Bak benim en güvendiğim şey şu. Gel. Arabam.
şey aşağıya zıplayınca ölüyor muyum? Ha, teşekkür ederim.
Bak bu benim arabam. En çok güvendiğim yapım bu. <laughs>
İçine binsene bir seni görmek istiyorum.
Tabii bineyim abi hemen izninle.
Şey bir bana yetki versene Yiğit. Uçabileyim bir şey kaçabileyim bir.
Bindim.
Şey ben de binmek istiyorum. Bu kapıyı nasıl açacağım?
Tabii şöyle yardımcı olayım sana. Gel abi otur. Araba kullanmayı biliyor musun bu arada? Ehliyetin var mı?
Evet evet.
Hadi abi götür bizi o zaman.
Nereye gidiyoruz?
Videonun sonuna doğru götür istiyorsan şöyle.
Tamam bas gaza yavrum bas gaza.
Tamam abi, bir daha götürme.
<chuckles>
Neyse gel abi gel gel. Tamam. O zaman sana bir şey demem gerekiyor ya. Bu arada ciddi bir haber aldım, onu söyleyeceğim ya.
Deme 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 hayır hayır. Hayır. Hayır istemiyorum istemiyorum hayır.
Hayır hayır, ciddi bir haber aldım. Şey abi ciddi bir haber aldım.
Hayır hayır istemiyorum. Bak gerçekten yok yok.
Bunu söylemem lazım. Hani YouTube'la alakalı. Ya şey bu YouTube'da şimdi her şeye erişim engelli geldi ya. Ben sana bir şaka yaptım, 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 ben sana bir şaka yaptım. Hadi Bandı Site'de görüşürüz, bay bay.
Yiğit yeter yeter.
Hopa, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Abi ne haber?
Banladın beni.
He, ne oldu?
Banladın.
Neyse yendim abi herhalde ya, zaten senin yapın yok. Düşüncelerini ne demek istersin?
Hadi görüşürüz. Demiyorum, hadi bay bay.
Bay bay. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.